Bir konsensus sağlanmış bir kavram değil. Hani aşı tartışmalarının konuşulduğu bir dönemde e, bu aşı acaba ileride bir koruyuculuk yapacak mıdır? Çünkü bildiğimiz bir şey var. Verem aşısı immün sistemi aktive eden, immün sistemin aktivasyonu artıran bir uygulama. Mesela İran'da e, yeni başlamış aslında. Daha e, bu aşı programında e, zayıf bir ülke olarak gözüküyor. E, pek çok data, İşte biz bugün dokuz Nisan itibariyle bunu konuşacağız. Ee, yarın belki bu e, denecek ki bu kavram yanlış olabilir. Çünkü herkes merak ediyor. Ülkeler arasındaki ölüm oranlarındaki ana farklılığın nedeni nedir diye. E, bu da tartışılacaktır. Belki e, bunun da bizde bir olumlu etkisi olabilir. Son süreç içerisinde göreceğiz bunu da.
Evet, çok ilginç ama bu. Gerçekten öyle. Süreç bize birçok şeyi gösterecek.
Uyurken kahvaltı yapan çocuk.
Yani sadece bunu değil, birçok şeyi de e, öğretecek e, diye düşünüyorum. Şimdi test sayısına oranla e, bir taraftan da pozitif vaka sayısı artıyor.
<laughs>
Yani bu artış da doğru orantılı aslında çünkü test yapılıyor. Test yapılınca da vaka sayısının artması normal.
Ay, korktuk Mustafa Çınar. Nasıl saldırmaktadır?
Ama yoğun bakım entübe e, sayısının artış oranına bakıyorum. Mühim olan biraz o aslında entübe e, hastalarının. E, orada da dünle kıyaslandığında aslında çok büyük bir artış yok herhalde. Yani entübe hastası ve yoğun bakım hastası açısından. Bu e,